Merhaba. Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinde Kitabu Tahare, temizlik kitabında Kazayı Hacet bölümünde 102 nolu hadisi okuyoruz. Ve an Ebi Katade radıyallahu anh gale gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yumsikunne ahadukum zekerehu biyeminihi ve huve yebul. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki sizden birisi bevlederken yani idrar dökerken küçük hacetini giderirken sakın zekerine yani cinsel uzvuna eliyle temas etmesin. Vela yemsah minel halai biyeminihi. Sakın büyük tuvalet ihtiyacını yani kazayı haceti yaparken yani ki hadiste hela kelimesi geçiyor. Yani büyük büyük abdestini yapıp silinirken, temizlenirken sağ eliyle temizlenmesin, silinmesin. Vela yetenefes fil enai. Kabın içine de solumasın, nefes vermesin. Müttefekun aleyh. Tekrar okuyoruz. 102 nolu hadis. Ebu Katade radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakın biriniz bevlederken, bevil ederken zekerini yani cinsel uzvunu, organını sağ eliyle tutmasın. Heladan sonra sağ eliyle de silinmesin. Su içerken kabın içine solumasın. Hadis müttefekun aleyh. Yani hem Buhari hem Müslim'de bu hadis yer almış. Lafız, cümleler Müslim'deki cümlelerdir. Bu hadiste birinci konu bevl yani küçük idrar, küçük abdest giderirken yani idrar dökerken sağ eliyle cinsel organına yani zekerine sağ eliyle tutmasın, değmesin. İkinci husus konu tuvalette yani büyük hacetini giderirken kazayı hacet ederken Sağ eliyle silinmesin. Yani temizlendikten sonra sağ eliyle silinmesin. Su içerken de üçüncü konu, kabın içine solumasın. Birinci konu, sağ eliyle zekere dokunmanın hükmü. Bunun zahir alimleri ve İmam Şafii'nin mezhebi bir insanın sağ eliyle cinsel organı yani zekerine dokunmasının haram olduğunu bu hadisten dolayı haram olduğunu söylemiştir. Cumhur ulema ise bunun tenzihi mekruh, yani haramı değil helale yakın ama çirkin görülmüş mekruh olduğu hükmünü çıkarmış. Ama İmam Şafii ve Zahiri mezhebine göre cinsel organına sağ elle dokunmak haram olarak söylenmiştir. İkincisi, sağ elle tuvaletten sonra silinmek. Eğer tuvalette tahareti sağ eliyle yapmak bütün alimlere göre icma ile haramdır. Yani sağ eline temas ederek tuvalette, büyük tuvaletten sonra temizleniyorsan, siliniyorsan bu haramdır. Ancak bu alimlerin icması vardır. Ancak burada bir istisna var. Eğer taşla temizleniyor, yani bizzat eli temas etmiyorsa ya da işte bugünkü çoğu insanın yaptığı gibi tuvalet kağıdı gibi bir şeyle elini temizleniyorsa.